Osman Bey'in ağabeyi Sarıbatı Savcı Bey'in mezarı Akmeçet Şehitliği. Domaniç yolu üzerinde İkizce Çeşmesi'nden geçiliyor. İkizce Akmeçet olarak geçiyor. Biraz rampa çıktıktan sonra yanına varıyorsunuz. Yol üstüne kesilen ağaçları dizmişler. Ve makam kabrinin olduğu yere geldik. Domaniç'in Karaköy yakınlarındaki İkizce Şehitliği. Burada Osman Gazi'nin ağabeyi Sarıbatı Savcı Bey bin iki yüz seksen yedi yılında Bizanslarla yapılan İkizce Savaşı'nda şehit olmuş. Makam kabri buraya yapılmış. Kendisinin naaşı kardeşleri tarafından alınarak babası Ertuğrul Gazi'nin Söğüt'teki kabrinin arkasına gömülmüştür. Buraya da bu savaşın anısına Kandilli Çam anıtı dikilmiştir. Kandilli Çam ağacı zaman zaman burada geceleri ışıklar yandığı, nurlar geldiği söylenir. Aynı söylenti Bozüyük'ün Kandilli köyünde de makam kabri bulunan Savcı Bey'in diğer kabri için de geçerli. Burada ise yapılan açıklamada Savcı Bey'in esas mezarının burada olduğu yazıyor. Ancak neşri tarihinde anlatılanlar farklı. Buradan alınıp babasının yanına götürüldüğü şeklinde açıklama ibare mevcut. İşte bu şekilde burada açıklamalar ve geniş bir açıyla savaşın yapıldığı, şehit olduğu alanı görelim. Bu şekilde Savcı Bey'in makam kabri ve karşıda Kandilli Çamı aslında bin dokuz yüz doksan yedi yılında bilinçsiz bir şekilde kesilmiş, halen kökleri mevcut şeklinde bir açıklama tabela mevcut. Tabela burada. Görelim gelmişken. Evet. Burada bu şekilde açıklıyor. Kökleri ve parçaları mevcuttur diyor. Savcı Bey'in kabri, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.